Erdal Aydemir arkadaşımız yargının Amerika'ya bağlı olduğunu söyledi. Bizim bunu kabul etmemiz mümkün değil. Yargı Tayyip Erdoğan'a bağlı. Sadece Amerikan Başkanı, Almanya Şansölyesi, Fransa Başkanı Erdoğan'a tehdit ettiği zaman Erdoğan o tehditlere boyun eğip yargıyla ilgili durum budur. Yargı, Türk yargısı direkt Amerika'ya bağlı değil ama Tayyip Erdoğan'ın tahakkümünde, güdümünde, basıncında maalesef hareket ediyor. Bu işin gerçeği. Evvelsi gün Sayın Süleyman Soylu burada terörü bitirdik dedi. Bugün Türkiye 4 şehidini ağlıyor. AK Parti'ye de bir tavsiyem olsun. HDP ile didişmeyi bırakın. Hükümetinize söyleyin, adam gibi terörle doğru dürüst mücadele etsin. Burada insan gibi mücadele etsin. Burada HDP'yi terörize ederek falan Türkiye terörle mücadele etmiş olmaz. Hükümet HDP ile siz de müzakere ediyorsunuz Sayın Bülbül. Ne alakası var ya? PKK ile etkin mücadele edin diyorum ben. Aynı kağıdın altına imza atıyorsun HDP ile. Sen niye aynı kağıdın altına imza atıyorsun o zaman? Ne alakası var? Sana ne ya? Ne konuşacağımı senden mi öğreneceğim ben?
HDP'yi savunmak sana mı düştü?
Sana ne ya? Sana ne ya? Kimi istersem onu savunurum ben. Sana ne?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Sana ne? İşine bak sen. İşine bak.
Sen de işine bak.
HDP ile oturup aynı kağıda niye imza atıyorsun?
Sayın Altay buyurun.
Benim söylediğim nettir. Başından beri aylardır söylediğim nettir. PKK bir alçak terör örgütüdür. Türkiye Cumhuriyeti bununla katı, kesin, amansız bir mücadele etmek zorundadır.
Olanlar kimdir? Onu
Ya sana ne kardeşim? Çık sen söyle ya. Beni ilgilendirmez. Beni ilgilendirmez. Ayıptır. Ayıptır. Grup başkan vekillerinin böyle söz kesme adeti yok. İşine bak sen. İşine bak. O zaman HDP'li bir dakika ya.
Şöyle yapalım mı?
HDP'li meclis başkanının karşısında ceketini ilikleyip ayağa kalkıp söz istemeyeceksin. Madem teröristlerse. Madem teröristlerse. Ne alakası var? Ne alakası var?
Buyurun Sayın. Bir dakika.
Meramı anlatamadım. Bu ilk defa oluyor. Bir grup başkan vekili, bir grup başkan vekiline direkt sataşıyor yerinden.
Bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Sayın Levent Bey.
Bunu da anlamak mümkün değil.
Sayın Altay bitirsin konuşmasını.
Ben net bir şey söylüyorum.
Biz size söz verelim, siz devam edin.
Burada bak.
Buyurun.
Terörü şehitleri istismar edip siyasette oy devşirmeye çalıştıkları için bu yanlışları yapıyorlar.
Peki. Oldu peki. Teşekkür ederim.